Biraz geri dönelim. altı Kasım, e, pardon altı Haziran iki bin yirmi dörtte Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un açıklaması vardı. Diyordu ki burada abi, ben konuştum. Çok büyük risk, riskler aldım. Bahis işine Türkiye'de kimler girdi bugüne kadar? Ne oluyor şimdi? Müthiş bir bahis operasyonu geliyor diye ta Haziran'ın iki bin yirmi dördünde duyurdu. O bahis operasyonu bu mudur abi?
Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dün gibi hatırlıyorum. Bu açıklamaları yaptığı günün gecesinde sosyal medyada linç edildi.
Ben de hatırladım abi.
Bırak bu işleri, Fenerbahçe'yi şampiyon yap falan. Neler neler.
Sezon bitmişti çünkü.
Neler neler dendi. Bugün şimdi herkes onu paylaşıyor. Onun dediklerini paylaşıyor.
Tabii bu da bir
Dolayısıyla, dolayısıyla altı Haziran iki bin yirmi dörtte Sayın Başkan, o dönemin başkanı Sayın Ali Koç bu açıklamaları yaparken adeta kendi camiası tarafından yalnız bırakıldı. Bu kadar net.